Merhaba sevgili aslanlar. Dışarıdan bakıldığında neşeli olsanız da gününüzü derin düşünceler içinde geçirebilirsiniz. Gün boyunca zihninizi toplamak için sakin bir yer bulmaya çalışabilirsiniz. Kendi başınıza birkaç saat geçirmek size gerçekten iyi gelebilir. Bugün yirmi sekiz Mart iki bin on beş Cumartesi, Satürn günündeyiz. Ay gün boyu Yengeç burcunda ilerleyecek. Duygularımızın yoğunlaşması olaylara daha hassas yaklaşmamıza neden olabilir. Ailemiz ve yakınlarımızla ilgili konuları ön planda tutabiliriz. Günün erken saatlerinde Ay, Koç burcundaki Uranüs ve Oğlak burcundaki Plüton'la sert açılar yapacak. Duygusal baskı ve gerginlik hissedebileceğimiz için tepkilerimizi kontrol etmekte zorlanabiliriz. İlişkilerimizde daha sakin ve anlayışlı olmaya çalışmalıyız. Akşam saatlerinde Boğa burcundaki Venüs'le Aslan burcundaki Jüpiter arasında kare açı duygusal ihtiyaçlarımızı arttırabilir. Kişisel zevklerimizi ve arzularımızı kontrol etmemiz zorlaşabilir. Rahatlık, tembellik, zevkler, yeme, içme ve maddi harcamalarda aşırıya kaçmamız mümkün.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz